Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Pakistan'ın Murree şehrinde yoğun kar yağışı nedeniyle araçlarında mahsur kalan 21 kişinin donarak hayatını kaybettiği açıklandı. Yerel basındaki habere göre başkent İslamabad'da 70 kilometre uzaklıktaki Murree şehrinde ve Galiyat bölgesinde akşamdan itibaren yoğun kar yağışının etkili olduğu ifade edildi. Murree'de araçlarında mahsur kalan 21 kişinin donarak öldüğü ifade edildi. Hayatını kaybedenler arasında bir polis memuru, eşi ve 5 çocuğunun da bulunduğu açıklandı. Pakistan İçişleri Bakanı Şeyh Raşid Ahmet hafta sonu tatili için bölgede seyreden çok sayıda araç sebebiyle trafiğin tıkandığını, bu durumu kontrol altına almak için çalışmaların sürdüğü ifade edildi. Ahmet, dağlık bölgedeki şehre giriş ve çıkışların yarın akşama kadar kapatıldığını ifade ederek binlerce kişinin sokaklarda kaldığını ve bu kişileri tahliye etmek için başlatılan arama kurtarma çalışmalarına sivil personelin yanı sıra askerlerin de katıldığını açıkladı. Turistik bölgeye şehir dışından 125 binin üzerinde aracın giriş yaptığı da açıklanmış durumda. Pencap yönetimi Murree'yi afet bölgesi olaraktan da ilan ettiği ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.